Evet, selam aleyküm kardeşlerim. Kardeşlerim ne fayda? Hep ne fayda diyoruz işte dünyalık için. Kardeşlerim e, bir iki konu anlatacağım. Allah'ın izniyle hem kışa giriyoruz ya, hem bu konuda da birçok sorun var kardeşlerim. Ee, zaten bitle birçoğun başı belada. Biti yani biti hafife almışlar. Ee, işte bit bela olmuş. Kimisinde işte bit çoğalınca zaten yavruya da bakamıyor. Bu sefer yavru çürüyü şu bu başlıyor. Yani her türlü hastalığa sebebiyet verir. Arıyı söndürür gider. Ee, birinci konu olarak kardeşlerim ana arı. Ana arı yani bu mevsimde yumurta atmıyorsa sıkıntılı. Bizim yani kışa güçlü bir arıyla girmemiz lazım kardeşlerim. Genç bir arıyla girmemiz lazım. Yani güçlülüğü her neyse. dört çıta, beş çıta, altı çıta, on çıta fark etmiyor. Ama yani genç olması lazım. Yaşlı arılarla girersek kardeşlerim sıkıntı. Bizim daha zamanımız var. Mesela burada Trakya'da biz dokuzuncu ayın yirmi dördü bugün. Ee, artık her an bir hafta, on gün, on beş gün, yani onuncu aya girdi mi an zaten soğuklar başlıyor. Ee, soğuklar şöyle mesela on beş derecenin altına düştüğü zaman artık arıya pek bir şey yapamıyoruz kardeşlerim. Yani üstüne aç, bak, e, işte besle, bunları pek yapamıyoruz. Çünkü arıyı üşütmemek için. Arı üşüttürdüğümüz zaman, üşüdüğü zaman kardeşlerim zaten ishal oluyor, hastalık başlıyor. Onun için yavru çürüğü başlıyor. Biz daha havalar iyiyken benim bölgede böyle atıyorum Aydın'da, Mersin'de, Adana'da buralar hava sıcak. Yani kışa doğru o bölgeler mesela pek kışı da olmuyor yani. Hani böyle nektarsız olan bir dönem hangi olursa olsun kardeşim kışın şiddetli başladığı bölgelerde mesela ne yapıyoruz kardeşlerim? Bu zamanda arımızı iyice besliyoruz. Beslemesek olmaz. Ne fayda? Nasıl besliyoruz kardeşlerim? Şerbetle, şerbetini şunu yapıyorsunuz. Birebir kullan. Bir kilo su, bir kilo şeker, yani suyu kaynatıyorsunuz. beş kilo şerbet mi yapacaksınız? beş kilo su, suyunuzu kaynattıktan sonra beş kilo da şekeri atıp içine karıştırdıktan sonra kardeşlerim e, beş kilo e, şerbete yarım çay bardağı sirke koyuyoruz. En az bir on gram kekik demliyoruz. Onu da komple kekiyle beraber şerbetin içine döküyoruz kardeşlerim. Bir tane limon da sıkıyoruz. Bu şerbetimizi bu şekil arımıza veriyoruz. üç gün arayla düzenli bir şekilde düzenli bir şekilde verdiğimiz zaman, mesela bu gece verdim, üçüncü gece gelmediğim zaman ana arı yumurtayı keser. Bu sefer iki beslemeden sonra tekrar ana arı yumurta, yumurtlamaya başlar. Böyle dengesiz olduğu zaman düzenli bir yumurta attıramazsınız anaya. Eğer vermezseniz ana zaten yumurta da atmaz. Zaman var kardeşlerim. Sıcak bölgeler için eğer nektar bir şeyler geliyorsa, mesela burada Silivri'de pürem var. Götürsek oraya beslemeye gerek kalmaz. Ne yaparız? Suyuna işte kekik koyarız, sirke koyarız ya da şerbetle yaparız ilaç için. Yani beslemek için değil. Kardeşlerim iki yüz üç yüz gram arayla, yani iki yüz üç yüz gram ölçünüz olsun arınıza, arınızın yani e, durumuna göre üç çıtaya iki yüz gram verebilirsin ama altı çıtaya da iki yüz gram az gelir. Ona ne yaparsın? üç yüz, üç yüz elli, dört yüz gram verirsin. Bunu üç günde bir böyle düzenli yaptığın zaman en az iki hafta kardeşlerim. Bu iki haftanın sonunda ana arı güzel bir yumurta atmış olur. Ondan sonra soğuklar başlasa bile ne olmuş olur? Genç arıyla kışa girmiş olursun. Ana arı kışın da yumurta atar. Çok az sayıda atar yani. Çünkü fıtrat gereği öyle yani. E, soyunun devam etmesi için mecburi yumurta atacak. Ama bazen bir şey gelmediği zaman yani aç kalır hesabı. E biz zaten balını alıyoruz. Arı mesela doğada kalsa topladı bütün bal ona kalıyor. Bal çok olunca istediği ana arı istediği şekil yumurtayı atıyor. Çünkü bal çok. Biz balını alıyoruz. E, balını aldığımız için de düzenli beslememiz lazım kardeşlerim. Bu şekil beslersek e, ana arıya güzel bir yumurta attırmış oluruz kardeşlerim. Genç arıyla kışa girmiş oluruz ve bu şerbetimiz içinde kekik olduğu için, sirke olduğu için, limon olduğu için kardeşlerim hastalığa karşı da arımızı dirençli tutar. Ve e, Hastalığı da iyileştirir. Mesela şöyle kardeşlerim. Zaten losema inşallah olmamıştır. Yani gelmez inşallah. Yani olan varsa da zaten başka çare yok. Yani başka bir ilaç yok kardeşlerim. Yani iki çeşit losema var da yani biri basittir. Mesela öyle bir durum arınızda varsa siz farkına varmadan bu şerbeti düzenli bir şekilde verdiğiniz zaman o hastalığı da atlatır. Mesela Avrupa e, Avrupa yavru çürüğünü atlatır. Ama Amerikan yavru çürüğü sıkıntılı kardeşlerim. Yani böyle bir e, hastalık bulaşıcı olduğu için sıkıntılı. Evet kardeşlerim. E, Amerika, e, Avrupa yavru çürüğü ise dediğim gibi bu e, şerbet onları zaten haliyle tedavi eder. Ama e, Losema'ya, Amerikan yavru çürüğüne e, yakalanmaması için bu şerbet birebir kardeşlerim. Yani içinde kekikle e, sirke bir de limon. Bunu bu şekilde düzenli bir şekilde verdiğimizi verdiğimiz zaman kardeşlerim hem aranız bitten korunmuş olur, bit de kaçıyor. Geç kalanlar böyle bit istila etmiş yani bazenleri anlatıyor yani sandığı söndürmüş bit yani o kadar çokmuş. O kadar anlatıyoruz kardeşlerim. Her gün anlatıyorum. Ee, ama demek ki uygulamamışlar. Zaten mesajda da yazıyor uygulamadık abi diyor. Yani düzenli yapmadığın zaman kardeşlerim olmuyor. Evet. Ana arıyla bitti anlattık. Ee, arılar da saldırıyor beslediğim için ne fayda. Onun için kardeşlerim bunu kesinlikle uyguluyorsunuz. E, şerbeti ana arınıza iyice yumurta atırıyorsunuz. Hem güvede de kurtuluyorsunuz kardeşlerim. Öyle bir şerbet yani. Yani kekik, elma sirkesi, limon bunlar büyük nimet yani arılarımız için, bizim için. Bunları uyguladıktan sonra Allah'ın izniyle çok bitti olan kardeşlerim yani e, kimyasal olanı kullansın yani arıyı götürür yani. Çünkü geç kalmışsınız. O yüzden kardeşlerim evet Ne fayda? Kimyasal dediğimizde zaten bir dumandır, bir de çubuk olan var. Ee, zaten ilkbahara kadar da e, sonbaharda yapmak şöyle mesela bizim daha beş ay altı ay var yani ilkbahara. O, o zamana kadar kalmıyor ama e, yani ben kullanmıyorum yüzde doksan, bazen kullanıyorum mecbur kaldıkça. E, öyle yani kardeşlerim. Kullanmamak lazım çünkü iyi değil. E, ama şerbeti böyle düzenli kullandığın zaman da Allah'ın izniyle benim anlattığım işte kekik, şuyu bunlardan da yani kimyasala da ihtiyacınız kalmıyor. Evet, bunu da böyle anlatmaya çalıştım kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.